Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ge- gene araba tamir edeceğiz. Bu sefer bu ciddi oldu. Ay.
Ah, biz onu da tak diyor. <laughs> Onun değil Aslancığım. Aslan nasıl çıkardın onu annem?
Bir, ben çıkardım.
Hmm.
Ben yere attım şurayı.
O da yapacak abisi. <laughs>
Elime vurdum manyak.
Aslan bak abin yaptı.
Evet arkadaşlar, arabamız hazır. Yani traktörümüz.
Evet, tamir olmamış.
<laughs>
<laughs> Olduğunu sanmıştık ama. Neden olmuyor sence?
Çünkü vidayı iyi yerine yapamamışım.
Aa, senin kolyen kimin? Kim taktı sana onu?
Ben.
<laughs> Hayır aslancığım. Cici yap. Aferin sana. Abin cici yap. Öpücüklü bay bay yap. Yap. <laughs> Ele bak. <laughs> Sana bay bay yapıyor.
Evet hazır bu sefer.
Yaptın mı?
Bakın.
Aferin. Çıkmayacağına emin misin?
Eminim çünkü vidayı vidanın yerine soktum tekerleği.
Aferin sana.
Evet, arabalarımla oynayacağım şimdi. Dün akşam videoda söyledim sana araba oynuyorum diye.
Evet. <laughs>
Nasıl fırladı? Bakın ben attım böyle kaldı.
Evet. Hüseyin Buğra Aslan'ın sürdüğü araba nasıl?
<laughs> Çok güzel. Bakın şimdi. Nasıl gidiyor bu? Dönüyor, geri geri gidiyor. Bakın şimdi. Nasıl gidiyor şurada.
Evet.
Durun, ağzı açılıp kapandığını siz dün görememişsinizdir diye göstereyim.
Yine gözükmedi annem. Yavaş yap. Yavaş getir. Ağzı açılıp kapanıyor bakın şöyle. Ver bakalım.
Böyle oldu.
Bakın bir de şunu göstereyim size. Nasıl, nasıl gitti iyi mi?
<laughs> Çok güzel. Evet.
Bakın buraya nasıl park etmiş.
<laughs> Aslan yaramazlık peşinde yine. Aslancığım iner misin annem? <laughs> O ne demekti?
Bakın
<laughs>
gördünüz mü?
Ay tabi oraya geldi. Çok yaşasın Buğra'cığım.
Teşekkür ederim.
Aslan sen ne yapıyorsun orada? İn annem aşağı.
Ya ya ya. Ben şimdi ya'yı gösterdim.
Hı. Abin seni aldı. Abisi oturttur bebeğim. Hı, otursun. Aferin sana.
Ben de yere yapıştım.
Evet, Hüseyin Buğra da yere yapıştı.
Gördünüz mü? Tam nereye gitti? Bakın şimdi. Bakın şimdi nasıl gidiyor.
Uuu, çok güzel.
İnternetlerinde.
<laughs> Aslan.
Bakıyor musunuz?
Aa, çok güzel gitti.
Bir de buna bakın.
Vay, hem de ters döndü. Aslan. Ayağına çarptı. Aha. Anneciğim o olmaz bebeğim.
Bak, bakar mısınız?
Koy onu bir yere.
Aynı renk.
Aa evet. İkisi de çok güzel.
Anneciğim buraya çekeyim ya.
<laughs> Çok güzel sürüyorsun.
Gördünüz mü?
Ama oraya çok çarptırdığın zaman çekemiyorum. Tamam mı?
Ama nasıl kaydı?
Aferin sana.
Gördünüz mü nasıl gitti?
Abisi traktörü çıkmıyor. Bir yardım eder misin?
Arkadaşlar, arkadaşlar bakın şimdi. Na- nasıl gittiğini gördünüz mü şu, şu siyah Batman'in? Şu geri geri gitti, şuradan çıktı.
Görmediler anneciğim. Bir daha yap.
Görmediniz mi?
<laughs> Bu sefer çıkamadı.
Ama güzel güzel fırladı.
Evet. Oo, çok güzel. Abisi çıkar anneciğim kolyeyi aslandan.
Çıkaralım. Allah. Ya bir, bir kulağına bitmiyor fırladı.
Evet.
Bakın uuu, döngeçli.
Tamam anneciğim. Hadi artık videoyu kapatalım. Bugünlük bu kadar yeter.
Arkadaşlar videomuzun sonuna Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Abi bay bay yap. Aslan bay bay yap anne. Öpücük at. Ah, aferin sana.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.